Herkese selam, selam ben. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Cafe Central'i gezdireceğim. Cafe Central, Viyana'nın oldukça ünlü ve en eski kafelerinden birisi. Ee, sanırım bin sekiz yüz yetmiş altı senesinde kurulmuş. Bu tarihi ezberlemek için çok uğraştım. Yani yaklaşık bir yüz kırk senelik tarihi var. Ee, Viyana'nın yine tam merkezinde olduğu için çok ilgi gören, çok yoğun bir kafe. Bir kere Viyana'ya gelecekseniz sıra beklemeyi öğreneceksiniz. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz kuyruk hemen hemen bütün ünlü kafelerin ve restoranların önünde, e, bulunan, e, alışılagelmiş bir kuyruk. Neyse, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. O zaman hadi içeriye giriyoruz. Bana burada beklemek şöyle bir his yarattırıyor. Sanki diğer insanlara psikolojik baskı yapıyormuşuz da artık bir an önce için yiyin de bir zahmet gidin biz oturalım gibi. Ee, öyle. <laughs> Aynen. Şu amca da sanırım Peter Altenberg yazıyor hemen yanında. Yine Cafe Central'in çok ünlü şahıslarından bir tanesi. <laughs> Sizi direkt bu amca karşılıyor. Ya hayattan bezmiş gibi gözüküyor yani, neyci olduğunu bilmiyorum ama. Sanırım hemen şuradaki masaya oturacağız. Şimdi buraya geldiğinizde tatlıların ismini cinsini bilmediğiniz için vitrinde bulunan tatlılara gidip kendiniz bakıyorsunuz. Orada zaten hem isimleri var hem de numaralandırılmış şekildeler. Masanıza geldiğinizde de e, garsona tatlının sadece numarasını söylüyorsunuz siparişinizi verirken. Bu şekilde işliyor sistem. Şimdi ben tatlımı seçmeye gidiyorum. Numarasına bakayım. Bakalım hangi tatlıyı seçeceğim. Tabela. Evet, bu vitrinden e, istediğiniz tatlıyı seçebiliyorsunuz. Hepsinin ismi ve numarası yazıyor. E, hemen en sağ tarafta limonlu bir tane böyle kekçik var. Şu arkadaki mor olanlar e, Prenses Sisi'nin, daha doğrusu Kraliçe Sisi'nin e, en sevdiği tatlıymış. Çünkü Sisi's Favorite yazıyor. Hemen şurada bu neyliymiş? Yani gözükmüyor ama içinde demek ki şunun e, çilek varmış. Fındık öpücüğü diyor. Sol tarafta e, Honey Bee diyor. E, bunlar yine klasik çikolatalı.
Hemen şuradan Peter amcamızın yanından geçelim. Burada e, kahvaltılık krosanlar bulunuyor. Yani e, buranın aynı zamanda kahvaltısı da meşhur. Ama tabii ki bizim bir Türk kahvaltısı olamaz yani. Şu bildiğiniz gibi, e, aa, bu Cafe Central tortaymış. Pardon, ha şunu göstereyim hatta. Şurada hemen sağ tarafta Viyana'nın en meşhur e, Sacher tortesi bulunuyor. Yani Sacher e, pastası. Hemen solda da <laughs> onun çakması gibi duran ama e, bambaşka bir tatlı olan Cafe Central tatlısı bulunuyor. E, Cafe Central tatlısı, yani şu gördüğünüz portakallı bir tatlı. Bu mesela sekiz kişilikmiş. yirmi dokuz doksan diyor. Yani bir portakallı pastaya bilmiyorum yani yirmi dokuz doksan sekiz kişi için. Yine burada diğer tatlılar var ama e, bugün çeşit oldukça az. Evet, şu az önce gösterdiğim gibi Sisi'nin favorite. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tatlıların fiyatlarını zaten görüyorsunuz. E, beş euroya yakın hepsi. E, bu pastaların e, bu kadar yüksek fiyatlı olmasının sebebi e, hepsi tek tek el yapımı olması. Yani adamlar oturmuşlar, uğraşmışlar. Ee, şey kahveleri bulamadım sadece ama Keme beşte.
Jetzt aber.
Also, äh, wir hätten gerne einmal Nummer sechs und einmal äh, Nummer dreizehn, einmal Schwarztee und einmal, ich hätte gerne einen türkischen Kaffee.
<laughs> Ja, jawohl. Ja, ja,
Also haben Sie schon, also in dem Kanne? Also ist, ist das das?
genau. Nein, nächste Seite.
Also jetzt,
Verzeihung. <laughs> Türkischer Kaffee.
also okay, türkischer Kaffee.
Dankeschön.
Dann ich hätte gerne einmal türkischen Kaffee.
Okay, passt.
Mhm, Dankeschön.
Mhm. <laughs> Ja.
Ben bir tane kayısılı palaçinken söyledim. Bu palaçinken da bu annelerimizin yaptığı krep var ya, onun e, Avusturya versiyonu. İlk defa yiyeceğim. Burada hiç yememiştim. E, ama tatlılardan çok böyle e, beni benden alan bir görüntü olmadığı için, yani böyle beni etkileyen bir tatlı bulamadığım için e, onu denemek istedim. Ama asıl merak ettiğim şey içecek olarak ısmarladım Türk kahvesi. Yani ilk defa burada Türk kahvesi içeceğim. Cezvede geldiğini söylemişlerdi. E, bence e, gurur verici bir şey. Yani e, menüde de aynı zamanda Turkish Cafe yazıyor. Yani Türk kahvesi yazıyor. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Evet, siparişlerimiz geldi. Öncelikle Türk kahvesini göstermek istiyorum. Şöyle yine cezvede tahmin ettiğimiz gibi ve köpüklü yapmışlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Ve bu da <laughs> palaçinkin.
<laughs> Bilmiyorum, hayal kırıklığı oldu ama <laughs> sağlık olsun yani. Bu, bu bildiğin şey olmuş. Hakikaten normal bir krep yapmışlar. İçine de e, kayısı reçelini e, sürmüşler yani. Öyle bir şey olmuş. Yani şeyden palaçinkini çok beğenmedim. Yani yemedim daha. Belki tadı güzeldir. Ama e, Türk kahvesinin gelişi, sunumu benim çok hoşuma gitti. Çünkü hemen şuraya bir tane Türk lokumu koymuşlar. Hakikaten çok güzel olmuş. Ve tabii ki Cafe Central'in çikolatasını da koymayı unutmamışlar yani. Onu her e, tatlının, pardon, onu her kahvenin yanına koyuyorlar. Ee, ve şey, garson getirdiğinde Türk kahvesini şey dedi, falı da bakacak mısın dedi. Yani bizim Türk kahvemizle e, hemen arkasından bakmış olduğumuz falımız dünyaca meşhur. Yalnız böyle bir atmosferde Türk kahvesi içiyor olabilmek bence çok büyük bir ayrıcalık. Yalnız şu anda kahve içtikten sonra fark ettim. Bana hiç şekerli mi, orta mı, sade mi diye sormadılar. Bildiğin sade yapıp getirmişler ya, böyle bir şey olabilir mi? Ama tadı hakikaten güzel. <laughs> Yalnız ben bunun fiyatına bakmadan söyledim. Oh. <laughs> Bu Türk kahvesi. Hayatımda içtiğim en pahalı Türk kahvesi olacak. Bunun fiyatını söylemeyeceğim. Çünkü <laughs> çünkü bu videoyu annem de izleyecek. Annem keser beni, ben söyleyeyim. <laughs> Yani çok Türk mantalitesiyle konuşmak istemiyorum ama ben bunun aynısını evde yaparım. Yap tavada krebi. İçine kayısı reçeli sür, döndür. Yanına da böyle bir parça, sadece bir parça, şöyle şu kadarcık bir şey e, çilek koy. Tamam yani. Sat bunu yedi buçuk euroya. <laughs> Fiyatını söylemiş oldum. Neyse, kahvenin fiyatını söylemeyeceğim en azından. Yağmur başladı. İnsanlar hala dışarıda o sırada bekliyorlar. Hiç kalkamam yerimden. O kadar sıra bekledim. Tadını çıkar çıkaracağım yani.
Avusturya genelindeki kafelerle kıyaslayacak olursak birkaç euro, yani bir iki euro oynuyor fiyatlar açısından. Biz bugün bir kayısılı krep, bir tane on üç numaradaki tatlıdan, bir tane çay ve bir tane de Türk kahvesi siparişi verdik. Hesabın ne kadar geleceğini sonunda söyleyeceğim. Ben Viyana'daki tarihi kafeteryalardan en çok Cafe Central'i beğeniyorum. Bunun da sebebi burada olduğunuzda bambaşka bir dünyada hissediyorsunuz. Yani o zamanlarda, o zamanlara götürüyor sizi. Ee, kolonları, ne bileyim renkleri, ışığı, her şeyi bana e, Sisi'nin zamanını hatırlatıyor. Yani bu arada Prenses Sisi Avusturya'nın en ama en sevilen e, kraliçesi. Franz Josef'in karısı. Onun hikayesini başka bir zaman anlatacağım. <laughs> Çünkü bu konuya girersek asla çıkamayız. Bu şekilde. Evet, hesabımızı ödedik. Bugünkü Cafe Central hikayemizi de sona erdirdik. Bu videodan çıkartacağınız ders kesinlikle Cafe Central'de Türk kahvesi içmeyeceksiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve görüntülerden keyif almışsınızdır. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.